Biz Poyraz'la nereye geldik?
Baba diyor.
Ne aldın bakayım?
Şunu aldım.
Onlar neymiş?
Anne
Bu ne peki? Ne aldın bu? Bu ben almak istemiyorum bunu.
Anne bir adı yedi şey yok.
Oyuncak mı aldık?
Bir adı.
Bak bizim sepetimiz burada ama sen başka ne yapıyorsun? Gel bir gezelim.
Ben şuna yedim bir de.
Ne aldın?
Şunu aldım, şunu aldım.
Ama neden? Cips zararlı değil mi?
Bir daha yazıyor ama.
Evet. Peki sen bakabilir miyim bir daha?
Bak.
Başka?
Bak.
İçecek mi aldın?
Dede tadı.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Bir ay yapıyor.
Gel gel, sepetimiz bu tarafta, gel.
Anne anne şu ne?
<gasps> Oyuncak mı var orada? Tamam, sonra bir gel sepetimizi alalım. Gel. Gel onları sepetine koy. Sepetimiz nerede? Gel burada. Bak orada bak. Gördün mü? Hadi koy Beki. Ne yapacaksın sen? Niye bağırıyorsun? Ha koy, koyabilirsin. Koyamıyor musun? Dur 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 dur. Dur indireyim dur. Yumurtayı kıracaksın. Tamam.
Anne, bir de şunu.
Başka ne yapıyorsun? Hayır onu. Aa, araba mı aldın sen?
Babacığım.
Alamazsın. Bir sürü araban var senin.
Ay hadi.
<laughs>
Dedim ben.
Gel gezelim seninle.
Anne.
Başka ne yapalım? Ay ısırdı beni. Biz buraya neden geldik? Neden geldik biz buraya? Sen mi beni getirdin markete? Ne alacaksın bana? Hayır bu açılmıyor. Biz yedik. Sen dondurmanı yedin. Magnum yedin bir tane yedin. Çek elini. Sen o zaman hadi oyuncağını bırakıyorum o zaman.
Bakma.
O zaman oyuncağını bırakıyorum. Yaramaz çocuk oldun sen. Bir tane dondurmadan sonra yersen hasta olursun.
Bak.
Hadi gel.
Anne bir de dedim.
Tamam hadi yürü gidelim bir orada ne varmış bakalım. Gel bir bakalım ne varmış.
Adı
Koş bakayım koş. Tamam onu aldım sana. Sürpriz yapacağız abiyle sana. Hadi abiyle sana sürpriz yapacağız.
Anne hadi ayayım şunu.
Tamam hadi gidelim bir bakalım.
Ayayım.
Tamam hadi. Aa elinde ne varmış senin? Bakayım bir oyuncağına.
Anne.
Hayır. Sonra açacağız. Kasadan geçeceğiz değil mi?
Anne şunu da ne dedi?
Nasıl geçeceğiz? Hayır açma. Kasadan geçeceğiz. Hadi gidelim. Açarsan geçirmem kasadan. Ha, hadi yürü. Tamam.
Anne bak.
Tamam evet kapat. Sen oradan ne aldın Poyraz? Sen cips mi aldın?
Anne şunu açtı.
Sen cips mi aldın?
Anne ben şunu
Başka ne yapıyorsun şu an sen?
dedim.
Dur dur açayım.
Attım attım.
Ver bana. Böyle kalsın. Yoksa almam. Kucağında kalsın.
Atladım atladım atladım.
Almam.